Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunlarla Çıldırdık kanalının bir yeni daha Drive Simulator 2016 videosuna hoş geldiniz. Şu anda çekmiş olduğum ikinci video arkadaşlar. Şu anda çıkan sağ üstteki linke basarak birinci videosuna da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet, Unity yapımcılığı tarafından geliştirilmiş bir oyun arkadaşlar. Play diyelim ve başlayalım. Birinci videoda birinci bölümü bitirmiştik. İkinci videoda ikinci bölüm diye gidecek herhalde arkadaşlar. O şekilde hemen zaten şu tuşların falan ne anlama geldiğini ben size göstermiştim önceki videoda. Şu an hemen menüye basalım. İkinci görevdeyiz. Seçelim. Yani ne yapacağımızı anlatıyor. Evet, bununla gidiyoruz şimdi. <laughs> Alışkanlık hala geçmedi arkadaşlar. Böyle fren gibi normal değil de yani biraz çakma gibi olan oyunlarda da, araba oyunlarında da şey kullanıldığı için, fren olmadığı için, fren yerine geri tuş kullanıldığı için aynı zamanda ondan dolayı hep elim geri tuşuna gidiyor. Bakalım, hop. Aç kapıyı amca. Hemen şöyle gelelim. Ne diyor? Olmadı. Şöyle. Evet. Reverse diyor. İşte geldik. Allah Allah. Geldik yerimize. Daha nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bundan bahsetmemiştim. Şu haritanın üstüne bak. Yerlere böyle rahatlıkla bakabiliyoruz. Bakayım.
Kafayı yiyeceğim. Neden olmuyor ya? Geri geri mi yanaşacağız acaba? Bir de öyle deneyeyim. Şöyle hemen arabayı çevirelim. Şuradan çıkıp diğer taraftan girelim. Daha basit olacak bizim için. Öyle umuyorum yani. Hemen. Hop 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 hop. Amca amca yapma amca. Topla gel amca. Topla gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel. Heh. Geri geri yanaşmak gerekiyormuş şöyle. Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Şu anda gördüğünüz sağ üstteki butona basarak Çakal Desinger diye bir kanal var. Arkadaşımın kanalı. Ona da ulaşabilirsiniz. Çok güzel içerikleri var. Bilgisayar oyunları çekiyor daha çok arkadaşlar. Yani bakarsınız seven böyle oyunları falan seven izleyebilir yani oradan. Güzel şeyler çekiyor. CSGO çekiyor arkadaşlar. Başka Minecraft falan çekiyor. Oyunumuza geri dönelim. Bakalım. Arkadaşlar daha yeni ben de bunları şimdi görüyorum. Sizinle birlikte görüyorum. Herhalde şu böyle neye yarıyor ya bu? He, şu ucundaki kanca var ya arkadaşlar, yakınlaştırdım şu anda, yakınlaştırabildiğim kadar. Onun böyle sağ, şu anda görüyorsunuz, sağa sola dönmesine yarıyor. Şu an dönüyor zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bununla komple direkt hareket ediyor. Bununla uzalıyor, kısalıyor. Bununla da yukarıya kalkıyor. Hop, anladık. Ne diyor? Aha. Şununla da uzatalım. Hop. Bakalım bakalım bakalım. Yok, bu değil. Bunu şöyle hop hop. Hop hop, altın top. Şöyle tam ortalarsak bunu daha iyi göreceğiz. Evet. Hafif aşağıya indirelim arkadaşlar. Yani bunu şöyle hafif indirelim.
Uzatalım biraz daha. Arkadaş. Şunu indirelim. Hop. Boşluğa geldi bak. Bak bak, boşluğa geldi, benim sinirimi bozdu bak. Uzat amca, şimdi indir. Heh. Zaten gözüküyor arkadaşlar. Böyle yeşil şey var. Ne diyor? Heh. Aldık. Evet. Almış bulunmaktayız. Şöyle kısaltalım. Çevirelim şunun ucunu. Şöyle. Güzelce yani. Çarptı. İyi halt yedi. Allah Allah. Şöyle çevirelim şunu da. Bırak amca ya. Bırak ya. Aha. Bırak bu işleri, devlet su işleri ya. Heh. Helal be. Ben yaparım arkadaşlar bunu. Evet, indir indir. Lan indir indir lan. Ana. Bırak. Bıraksana ya. Kardeşim ya. Şöyle dursun. Bir de öne ilerleteyim şöyle. Heh. Ne diyor? Üstte arkadaşlar yazı çıktı, yenisini al diyor herhalde. İngilizce tabi. Bırak oğlum bunu. Bırak la. La bırak la. Kancayı çeviriyoruz. Hemen kaldıralım. Şunu uzatalım. İşte arkadaşlar en sevmediğim yönü. Daha demin fark ettim onu da. Bir tane tuşa dokunurken diğerini algılamıyor ya. Amcaoğlu.
Al kardeşim ya onu. Al ya onu. Şşş. Al lan onu. Kapış. Kapış. Oha.
Heh, aldık. Arkadaşlar daha demin kamyon kalktı. Gördünüz mü bilmiyorum, fark ettiniz mi? Şöyle çevirelim kancayla yine. Kancayı çevirelim hatta. Kancayla değil. Arkadaşım ne zor oyunmuş ya. İyi hoş da zor oyunla da pek sevmem. Ama severim. Sevmem ama severim yani. Eğlenceli olur en azından. Aha! Ne dedik? Aha dedik. Kendiliğinden otomatik ayarladı. Gidiyoruz şimdi. Uzun ince bir yoldayım.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim,
Bilmiyorum ne Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy, oy, oy. Evet arkadaşlar, yerimize gelmiş bulunmaktaymışızdırmış. <laughs> Bakalım. Oh oh ha maşallah, uçak mı indireceğiz ya bu kadar büyük alana? Ha. Girince yetiyormuş zaten. Gördüm, bastım. Ne diyor? Kardeşim yapma ya. Şöyle çevir. Lan onu değil. Heh. Tamam hop indir indir kardeşim. Aldı ya. Helal ya, çözdüm ben bu işi ya. Şunu uzat. Şunu çevir. Heh. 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 Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Bunu hiç bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Bırakacağız herhalde burayı. Ne yapacağız oğlum? Lan. Heh. Bıraktım. Helal bana. Helal. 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 Lan. Şöyle. Şunu kaldıralım. Şöyle çekelim. Lan. Lan. Hop. Evet. Buraya dön. Evet. Ah. Şunu fark ettim daha demin arkadaşlar. Yani şu ortaya gelirsek rahatlıkla koyabiliriz. Yani koyacağımız şu yeşil alanın üstüne koyacağız. Rahatlıkla koyabiliriz yani. Eziyet ediyorum adamlara. Birini bir tarafa, birini bir tarafa koyacağım. İnadına. Gıcıklara. Onlar beni gıcıklatıyor. Ben de onları gıcıklatacağım. Eh, ne oldu? Ah, kendini geri düzeltledi. Şarkımıza başlayalım. Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Evet arkadaşlar, yanlış yere sapmış bulunmaktayız. Şöyle hemen dönelim.
Evet, bize geldik. Bakalım neler var, neler var. Maydanozu köfteler var. Aracımızı park edelim. Aha! Evet, bölüm bitti. Evet arkadaşlar, böylece de bir videonun da sonuna gelmiş olalım. O zaman ne diyelim? Beni desteklediğinizi anlatmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve her pazartesi, cuma attığım videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.